Definecilik merakıyla tarihi mekanlarda, unutulmuş, terk edilmiş yerlerde bir şeyler bulma umuduyla yanıp tutuşan dört arkadaş, Ahmet, Furkan, Hasan ve Hoca Halit, bir kayanın altında çömlekten yapılmış bir küp bulurlar. Bu küpün içinden deri parçasına yazılmış bir harita çıkar. Haritayı alıp önceki gömülerden bulduklarını sakladıkları kulübeye dönerek değerlendirme yapmaya başladılar. Harita üzerine biraz düşünüp inceledikten sonra haritanın bulundukları bölgeyi tarif ettiğini anladılar. İşaretlenen nokta onların çok yakınındaki bir akarsu kenarını gösteriyordu. Hemen işe koyuldular. Kazma ve küreklerini hazırlayıp keşfe gittiler. Haritanın tarif ettiği yeri buldular. Sonrasında geceyi beklemek üzere yakın bir yerde kamp kurdular. Yemeklerini yiyip belirledikleri saat gelene kadar güç toplamak için dinlenmeye koyuldular. Saat geldiğinde fenerlerini kısık ayarda açıp belirledikleri rotadan define bölgesine ulaştılar. Hoca Halit, kazma işlemi başlamadan önce olası felaketleri önlemek ve musallattan korunmak için ritüellerini yerine getirdi ve dualarını okudu. Halit Hoca'nın işi bittikten sonra arkadaşlarını uyarmak için gözetleme bölgesine geçti. Sonunda kazma işlemi başladı. Biri feneri tutuyor, biri kazmayı vuruyor, biri de etrafa dağılan toprakları topluyordu. Uzunca bir uğraştan sonra karşılarında yılan desenli bir lahit kapağı ile karşılaştılar. Kapağı güçlükle yerinden oynatıp içine baktıklarında tozlaşmış, çürüyüp kurumuş bez parçaları, kemik parçaları ve onlar için asıl önemli olan define ile karşılaştılar. Gördükleri manzara karşısında sevinçten çılgına dönen arkadaşlar, kısa ve sessiz bir sevinçle tüm değerli şeyleri yanlarında getirdikleri çantalara doldurup, bölgeyi eski haline getirerek oradan hızla uzaklaştılar. Buluşma noktasına geri dönüp hayaller kurdukları konuşmalarla elde ettikleri değerli eşyaları, kendilerince değerine göre sıraya dizdiler. Ancak daha önce bu kadar değerli şeyler elde etmedikleri için, aralarında bilir kişilere çaktırmadan danışmaya karar verdiler. Bu karardan sonra hazinenin hepsini gizli bölmelere yerleştirip evlerine dağıldılar. Ertesi sabah değerli eşyaları yerinden çıkarıp antikacılar ve kuyumcular gezmeye başladılar. İnsanların ağzını aramaya çalıştılar ama bir sonuç alamadılar. En sonunda hurdacı gibi görünen ama içeride çok değişik eşyaların olduğu bir dükkanı gözlerine kestirip içeri adım attılar.
İçeride tek gözü olmayan bir adam onları karşıladı ve "Hoş geldiniz" dedi. Adamın görünüşü arkadaşlar arasında tedirginliğe sebep oldu. Yine de durumdan biraz bahsedip adamın ağzını aramaya çalıştılar. Adam bu işlerden pek anlamadığını, daha önce görmediği hiçbir eşyaya değer biçmediğini söyleyip onlara birinin adresini verdi. Mezarlıkta görevli olarak çalışan, mezar kazan bir adam var. Eğer ona ulaşırsanız o size yardımcı olacaktır diye düşünüyorum dedi. Arkadaşlar, adamın bir şeyler anladığından şüphelenmeye başlasa da başka çareleri olmadığı için mezarlığın yolunu tuttular. Mezarlığın girişindeki bekçiyle konuşup mezar kazan adamı aradıklarını söylediler. Bekçi eliyle mezarlığın başındaki kulübeyi işaret edip hiç konuşmadı. Adamın kulübesine gidip kapıyı çaldılar. Kapıyı açan kişinin de tek gözü olmadığını görünce şaşırdılar. Adam onlara, "Hoş geldiniz, ne istemiştiniz?" dedi. Bizimkiler konuyu uzatmadan sadede geldi. Ne kadar üstü kapalı konuşsalar da adam onlara birden, "Kapağın üstünde yılan desenleri var mıydı?" diye sordu. Arkadaşlar şaşkınlıkla birbirlerine bakarak mırıldandılar. Evet. Adam, "Eğer onu bulduysanız diğerini de bulmuşsunuzdur" dedi. Arkadaşlar yine şaşkınlıkla birbirlerine baktılar ve yüksek sesle, "Hayır" dediler. Adam, "Birini bulduysanız diğerini bulmak benim için çocuk oyuncağı. Eğer isterseniz bana da pay verirseniz size onu da bulurum" dedi. Arkadaşlar, açgözlülüğün ve zenginliğin iştahıyla hemen kabul ettiler. Adamı hazineleri sakladıkları kulübelerine davet ettiler. Akşam olunca adam kulübenin kapısını çaldı. "Hazır mısınız?" Kapı arasından, "Hazırız. Geceyi beklemek için kamp kuracağız" dediler. Adam, "Çok güzel" diyerek aralarına katıldı. Kamp vakti gelince beklemeye koyuldular. Saat gelince adamın peşinden ilk kazdıkları mezarı tekrar açtılar. Kapağın üstündeki yılan deseninde yılanın başının gösterdiği yöne baktılar. Orada ilk kazdıkları definenin başındaki kayaya benzer bir kaya olduğunu gördüler. Adam, "İşte orada" dedi. Soluğu o kayanın başında aldılar. Arkadaşlar, hocaya ritüellerini yapması ve dualarını okuması için yer verdi. Mezarcı adam, Halit dualarını okurken hep araya girip onun kafasını karıştırdı. Halit şaşırdığı halde diğer dualara başladı ve onları da şaşırttı. Hoca, "Bitti" deyip "Hadi başlayın" dedi. Yine aynı şekilde biri kazıyor, biri toprak atıyor, biri de fener tutuyordu.
Bu define için daha derin bir kazma işlemi gerekiyordu. Neredeyse sabah olacaktı. İnsanüstü bir çabayla kazmayı değiştirerek çok derin bir alana girdiler. Halit ve mezarcı dışarıda gözetlemeye devam ediyordu. Mezarcı, üçünün de toprağın içinde gözden kaybolduğunu görünce, Halit'in başına yerden bulduğu büyük bir taşla vurarak onu bayılttı ve Halit'i de kazılmış yere attı. Mezarcı, değişik fısıltılarla çevresine bakarak cinleri çağırdı ve defineyi kazdıkları toprakları, çevredeki kayaları kazılan yeri doldurmaya başladılar. Mezarcı da gerçek formuna dönüşerek diğer muhafız cinlere, diğer hazineyi saklandığı yerden alıp eski yerine koyun diye emretti. Ahmet, Hasan, Furkan ve Halit'ten bir daha haber alınamadı.